Selam arkadaşlar, bugün size şu Muhammed Kisa falan onları sunucu ekleme yapılıyor. Bazı kişiler bilmiyor tabi. Şunun mesela ID'sine bakalım. Pixel Nitrona net, tamam, Hunger Games falan filan. Onlar efsane craft'ın şeyini biliyorum mesela. Şimdi buraya efsane craft yazıyorsunuz, tamam. Ondan sonra oraya bazen tabii Minecraft sunucusu da olabiliyor. Normal ama bazı serverlarda deneyin yani. Buraya da www nokta, bir dakika, www nokta efsane, yani efsane craft.com oldu arkadaşlar. İki tane var gördüğünüz gibi. Aynı bu arkadaşlar. Şu bunu siliyorum ama ben genelde şunlara gidiyorum. Bu fazla kasar. Diğerleri de aynı şekilde yapılıyor ama buna Hunger Games ya da Minecraft sunucusu direkt de olabiliyor. Ama bazı serverlarda, Türk serverlarında olmuyor arkadaşlar. Olduğu gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim.